Bu videoda asker ve siyasetçi olduğu kadar felsefeye verdiği önem ve araştırmalarıyla da dikkat çeken Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün özgürlük hakkında düşüncelerine odaklanacağız. Sık sık yurt içi gezilere çıkan Atatürk, Adana'ya altıncı kez on altı Şubat bin dokuz yüz otuz bir'de gider. Serbest Cumhuriyet Partisi yeni kapatılmıştır ve Gazi gerek bu durumun yarattığı etkiyi gerekse şehirlerdeki diğer sorunları yakından görmek ister. Adana'ya bu kadar fazla gitmesinin ardında başka bir neden de vardır tabi. Bu da Hatay sorunudur. on beş Mart bin dokuz yüz yirmi üçteki Adana ziyaretinde önüne çıkan Antakyalılar "Gazi Baba bizi de kurtar" pankartı açmış ve Atatürk bunu hiç unutmamıştır. Bunun yanında bin dokuz yüz yirmi dokuz ekonomik buhranının yurda etkilerini görmek isteyen Gazi'nin özellikle dikkat ettiği başka bir husus da Türk ocaklarının çalışmalarıdır. Ve bu ziyaretinde Türk Ocağı'nda yaptığı konuşmayla da yazar Taha Toros'a göre Adana'ya en mühim gelişi olur bu Atatürk'ün. Konuşmasında Atatürk, asker ve siyasetçi kimliğini bir kenara bırakır ve adeta bir filozof edasıyla özgürlük, birey-devlet ilişkisi, devletin yapaylığı, sosyal hukuk devleti gibi konular hakkında düşüncelerini aktarır. Önce özgürlükten söz eder Atatürk ve özgürlüğün sınırsız olamayacağına değinir. Bireysel özgürlüğün teminatı ise ona göre devletin ta kendisidir. Vatandaşlar bilmelidir ki vicdan ve fikir özgürlüğü vardır. Fakat sonuçta bunlar sınırsız değildir. Bireysel özgürlük karşısında bireylerin tamamının kurduğu ve dayandığı devlet vardır. O devletin de iradesi ve hakimiyeti vardır. İnsan nasıl iradeye sahipse Atatürk'e göre insanların oluşturduğu devlet de bir bakıma canlıdır ve irade sahibidir. Bireylerin özgürlüğünü korumakla yükümlü olan insanların diğer taraftan devletin de irade ve hakimiyetinin hareket edemez bir hale gelmemesine çok dikkat etmeleri gerekir. Devlet iradesi ortadan kalkarsa bireylerin özgürlüğünü koruyacak hiçbir kuvvet ve araç kalmaz. Bundan dolayı özgürlüğü sadece bir taraflı değil, her iki taraftan düşünmek gerekir. Atatürk, bireyle devletin karşılıklı ilişkisini yapay devlet anlayışıyla temellendirir. Ona göre bireyler bir araya gelir ve sözleşmeyle devleti kurarak vatandaş olurlar. Bu yüzden de iradelerinin bir kısmını devlete devrederler. Vatandaş olan bireyler kendi özgürlüklerinin bir kısmını seve seve, gerekli görerek devlete zaten devretmişlerdir. Devlet, kendine özgü olan iradeyle bireysel özgürlüklerin bir kısmına yine o özgürlüklerin güvencesi için sahip olur. Yeter ki devlet hakimiyeti milletin genel huzur ve mutluluğuna ve vatandaş özgürlüklerinin güvencesi için harcansın.
Anlaşıldığı üzere Atatürk için devlet sosyal bir niteliktedir ve vatandaş olan bireyin özgürlüğü devlet güvencesi altındadır. Bu birey için devlet anlayışıdır ve Gazi'ye göre güvencesi hukuktur. Devlete karşı bu güven oluştuktan sonra bireylerin kurdukları devlet kuvvet ve otoritesini sağlamlaştırmak için vatandaşlara düşen görevler vardır. Bu arada memurlara ve özellikle hakimlere düşen görev büyüktür. Hukuka ve onun işletilmesine büyük önem veren Atatürk, birey için devlet anlayışının temeline yasaya dayanmayı koyar ve bu açıdan en önemli görevi onun uygulayıcılarına atfeder. Hakimler vatandaşların özgürlüklerini üstün tutmayı düşünürken devlet otoritesinin gerçekten sağlam kalmasına dikkat ve riayet etmelidirler. Aksi takdirde kendilerine emanet edilmiş olan yüksek görevi yerine getirmede kusur etmiş olurlar. Aslında Atatürk'ün bütün bu düşünceleri onun aydınlanma Avrupa'sının düşüncelerinden nasıl etkilendiğini gösterir. Yapay, sosyal hukuka dayalı ve özgürlüklere saygılı devlet anlayışı on sekizinci yüzyıldan mirastır bütün dünyaya ve o günlerden miras başka bir şey de milliyetçiliktir. Şöyle der Atatürk: Milletin çok açık özelliklerinden birisi, değerli temellerinden birisi dildir. Türk milletindenim diyen insan her şeyden önce ve mutlaka Türkçe konuşmalıdır. Türkçe konuşmayan bir insan Türk kültürüne ve topluluğuna bağlılığını iddia ederse buna inanmak doğru olmaz. Aydınlanmanın kendisinde cisimleştiği Atatürk'ümüz işte bu düşünceleriyle atar Cumhuriyetimizin temelini. Bize verdiği göreve göre ise bireysel özgürlüklerimizi koruyarak ötekilerin özgürlüğünü de göz ardı etmememiz gerektiği. Bunun yanındaysa devlet iradesinin temelinin bize ait olduğunu unutmadan hukuka sahip çıkarak onu sağlam kılmaya çalışmak da özgürlüğümüzün güvencesi oluyor.